Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle M harfi ile ilgili cümle okuma çalışması yapacağız. on tane cümleyi ben sizlere okuyacağım. Ben okuduktan sonra tekrar edin ve sonra sizler de bir kere defterinize yazmayı unutmayın. Bol bol videoyu tekrar ederek M harfini pekiştirin. Haydi o zaman başlayalım. Kemal mor marul al. Mine altı mum al. Mine altı mum al. Mine altı mum al. Mine altı mum al. Melek kanatları ne renk? Melek kanatları ne renk? Melek kanatları ne renk? Mert on altı kalem al. Mert on altı kalem al. Mert on altı kalem al. Mert motor tamir etti. Mert motor tamir etti. Mert motor tamir etti. Mert motor tamir etti. Anne mantı naneli. Anne mantı naneli. Anne mantı naneli. Ninene renkli kimono al. Ninene renkli kimono al. Leman limonları tattı. Leman limonları tattı. Leman limonları tattı. Murat kumu ele. Murat kumu ele. Murat kumu ele. Ve son cümlemiz arkadaşlar. Armina kamera ara. Armina kamera ara. Armina kamera ara. Armina kızıma sevgiler. Evet arkadaşlar, bu cümleleri tekrar edin. Defterinize yazın ve daha sonra bol bol okuyun arkadaşlar. Olur mu? Çalışmanızı eksik etmeyin. Ve şimdi yıldız yorumumuzda yıldız yorumumuzu söyleyeyim mi? Keriman mont al. Keriman mont al. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın ve mutlu kalın.